Turizmin başkenti masmavi denizi alabildiğine yeşiliyle burası Antalya. Ben de yerli ve yabancı milyonlarca turistin şehre ilk ayak bastığı yer olan Antalya Havalimanı'ndayım.
It's a beautiful city.
3 defa falan geldik. Çok güzel.
We so enjoy it.
I come again.
And probably we come back next year.
Antalya Havalimanı yazın da gelmesiyle en hareketli günlerini yaşıyor. Hatta rekordan rekora koşuyor.
Kalabalık, uçaklar bayağı kalabalık.
Her taraftan, dünyanın her yerinden geliyorlar.
Baktım hiç boş yer yok.
Bu kadar yoğunluk yaşanırken Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı havalimanının kapasitesini arttırmak için harekete geçti. Yapılan ihale sonucunda işe alan yüklenici 8 milyar 55 milyon avroluk kira ödeme garantisiyle çalışmalarına başladı.
It's a good news because if we come here every year, so I think it helps.
Gelenler için de çok rahat olacak.
Çok rahatlar. Yani bu yoğunluk biraz azalır, kalabalık azalır.
Bir yanda havalanan uçaklar, diğer yanda iş makineleri. Karışık gibi görünen her iş burada titizlikle yürütülüyor. Çalışmalar havalimanındaki işleyişi bir an olsun aksatmadan devam ediyor. Çalışmaları yürüten firma havalimanına tam 765 milyon avroluk yatırım yapacak. Üstelik 2 milyar 138 milyon avroluk kirayı da peşin ödedi. Buradaki çalışmaların ilk etabı ise çok değil, 2025 yılında tamamlanmış olacak.